Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Ukrayna, Rusya'nın son model S üç yüz V dördünü imha ettik. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Tavriya Birliği Komutanı Alexander Tarnaviski, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Tavriya yönünde son bir günde Rus ordusunun yirmi üç hava saldırısı düzenlediğini, sekiz yüz seksen sekiz topçu atışı yaptığını belirterek cephe hattında kırk dört çatışma meydana geldiğini kaydetti. Ukrayna ordusunun Avdiivka yönünde savunmayı kararlılıkla sürdürdüğü değerlendirmesinde bulunan Tarnaviski, Ukrayna füze ve topçu birliklerinin son yirmi dört saatte bin iki yüz kırk bir atış görevi gerçekleştirdiği, Rusya'nın asker kaybının beş yüz kırk iki olduğu iddiasında bulundu. Tarnaviski, son model S üç yüz V dört uçak savar füze sistemi, iki tank, üç zırhlı personel taşıyıcı, yedi topçu sistemi, yirmi altı insansız hava aracı, üç araç, bir özel ekipman ve mühimmat deposu dahil Rusya'ya ait toplam kırk altı teçhizatın imha edildiğini öne sürdü. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.